Heyecanlı bir maceraya hazır mısınız? Kristal Harita serimizin ikinci bölümüyle dalgaların altındaki gizemli dünyaya doğru yola çıkıyoruz. Sabah güneşi denizin yüzeyinde altın gibi parlarken Rüya, Hira ve Deniz geçen maceradan kalan o büyülü kristali yeniden ellerine aldılar. Ama kristal bu kez farklıydı. Tıpkı bir kalp gibi atıyor, etrafına yumuşacık bir ışık yayıyordu. "Bakın!" diye bağırdı Deniz heyecanla. "Sanki denizi işaret ediyor." Rüya'nın gözleri parladı. O zaman beklemeye ne gerek var? Küçük bir sandala atlayıp kürekleri suya daldırdılar. Kıyı arkalarında yavaşça kaybolurken kristal aniden Rüya'nın elinden süzüldü ve suyun üzerinde asılı kaldı. Işığı gitgide güçlendi ve üç kuzen daha ne olduğunu anlayamadan etraflarını masmavi bir ışık girdabı sardı. Deniz önlerinde ikiye ayrıldı ve kuzenler yavaşça suyun altına inmeye başladılar. Ama inanılmaz bir şey oldu. Sanki sihirli bir el onlara dokunmuş gibi suyun altında rahatça nefes alabiliyorlardı. Deniz onları dostça kucaklamış gibiydi. Denizin altı hayal bile edemeyecekleri kadar güzeldi. Işıl ışıl parlayan mercanlar devasa kalelere, dans eden balık sürüleri rengarenk fenerlere benziyordu. Deniz kabuklarından tatlı melodiler yükseliyordu. "İnanılmaz!" diye fısıldadı Hira büyülenmiş bir sesle. "Burası bambaşka bir dünya." Tam o sırada yosunların arasından yumuşak bir ses geldi. "Hoş geldiniz yolcular." Karşılarında turkuaz saçlı, kuyruğu yıldızlar gibi parlayan genç bir deniz kızı belirdi. "Ben Mirella," dedi gülümseyerek. "Sizi bekliyordum. Kristal sizi bana getirdi." "Kristal mi?" diye sordu Rüya merakla. "Ama neden?" Mirella'nın gülümsemesi biraz soldu. "Çünkü okyanusu aydınlatan büyülü inci, yani derinliğin ışığı kayboldu. Onu bulabilecek tek şey ise sizin elinizdeki kristal." Kuzenler bir an birbirlerine baktılar. Kararlılıkla konuşan Deniz oldu. "Öyleyse sana yardım edeceğiz." Mirella'nın peşinden ışık saçan deniz mağaralarına doğru yüzdüler. Yüzen deniz analarının arasından süzülüp gizemli akıntıların fısıldadığı tünellerden geçtiler. Kristal onlara yol gösterircesine her adımda daha da parlak yanıyordu. Sonunda mercan sütunlarla çevrili devasa bir salona ulaştılar. Ortada incinin yuvası olan boş bir deniz kabuğu duruyordu. Ama tam o anda deniz şiddetle sarsılmaya başladı. Yukarıdan karanlık, uğursuz bir girdap belirdi. Mirella korkuyla bağırdı. "Karanlık gel git, ışığı ele geçirmek için geldi." Hira paniğe kapılmadan kristali havaya kaldırdı. "Buna izin vermeyeceğiz." Kristalden fışkıran gökkuşağı rengindeki güçlü bir ışık, karanlık girdabı geri püskürttü. Okyanus yeniden aydınlandığında uzaklarda, derinliklerde incecik bir ışık parıldadığını fark ettiler.
Rüya gözlerini kısarak sordu. O ışık, İnci orada mı? Mirella yavaşça başını salladı. Evet, ama o yol Yankılar Çukuru'na gidiyor. Oraya gidenlerden hiç kimse geri dönemedi. Rüya cesurca gülümsedi. Biz ilk olacağız. Üç kuzen sıkıca el ele tutuştular. Kalpleri tıpkı ellerindeki kristal gibi umutla parlıyordu. Mirella da onlara katıldı. Kuyruğunun ışıltısı karanlık suları aydınlatıyordu. Birlikte o gizemli parıltının izini sürerek derin maviliğe doğru yüzdüler. Deniz onları sararken hafif bir fısıltı duyuldu. Işığı arayanlar ışığın kendisi olmalıdır. Kendisi, macera daha yeni başlıyor. Sizce Yankılar Çukuru'nda onları ne bekliyor? Yorumlarda tahminlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu sihirli yolculuğu kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.